Yukarıda şekilleri verilen göz kusurları aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor bize. Gözün önden arkaya olan çapına baktığımızda arkadaşlar birinci bireyde önden arkaya çapının daha kısa olduğunu görüyoruz. Bu da hipermetrop bireylerin özelliği. İkinci bireyde ise gözün önden arkaya olan çapının daha uzun olduğunu görüyoruz. Burada mavi noktalar normal çapı gösteriyor. İki numarada da daha uzun olduğu için demek ki bu da miyop göz kusuru. üç numarada gözün ekseninin normal olduğunu fakat şuradaki korneada e, kavislenmede bozukluklar olduğunu görüyoruz. Bu da astigmat dediğimiz göz kusuru. Hemen bir hatırlayalım. Hipermetrop göz kusurunda göz yuvarlağının önden arkaya çapı normalden kısa, göz merceği de normalden inceydi. Bu kişiler ne yapıyordu? Uzağı iyi görüyorlar fakat yakını net göremiyorlar. Görüntü retinanın arkasına düşüyor ve ince kenarlı mercekle düzeltilebiliyor. Miyop olan bireylerde ise arkadaşlar göz yuvarlağının önden arkaya doğru çapı normalden uzun. Göz merceği normalden şişkin olabiliyor. Miyop kişiler de yakını iyi görüyor fakat uzağı net göremiyorlar. Görüntü retinanın önüne düşüyor ve kalın kenarlı mercekle düzeltilebiliyor. Astigmat göz kusuruna gelince arkadaşlar göz merceği ya da korneada oluşan düzensiz kavisler sonucu ışınların retinanın her yerine ulaşamaması durumu. Dolayısıyla bunlar hem uzağı hem de yakını bulanık görüyorlar. Bunlar da silindirik mercekle düzeltilebiliyor. Şimdi birin hipermetrop, ikinin miyop, üçün de astigmat olduğu B şıkkımız doğru cevabımız.